Yani?
E sen şimdiye kadar çoktan hava bombardımanına tutardın.
Ay, hayır hayır.
Eh, neyse efendim ben gideyim. Hanımlar son bir bakın ya, nasılım, iyi gözüküyor muyum?
Çok iyi gözüküyorsun.
Ha, hakikaten olmuş değil mi takım? Kravat falan ha? Gömlek bunu da bağlayacağım sonra.
Ben bu tarz şeyleri daha çok seviyorum senden.
Ha, tamam. Ee, e, Gül.
Güzel güzel.
Sen beğenmedin mi? Kötü mü olmuşum?
De, ha yo yo çok güzel, on numara beş yıldız olmuşsun muhtar abi.
Tamam. İyi o zaman gidiyorum ben, kaçtım hadi.
Hadi bol şans.
Bol şans.
Ya o programlar işe yarıyor mu harbiden?
E tercih edecek bir şey yok ki. Bir bakalım şansını denesin.
Ay yani deneyecek de ne olacak Rozbahar? Ha yani şu saatten sonra evlense, bir çocuk yapsa, o çocuk konuşmayı öğrendiğinde ilk kelimesi baba değil dede olur.
Ha, Can doğduğunda ilk ebe dediydi.
Ebe? E, <laughs> şimdi konumuz ebeler değil Maho. E, konumuz bu yaştan sonra çocuk sahibi olmak. Yani bilmem ki.
Canım yani bu muhtarın tercih edeceği bir şey yani. O mutluluğu onun ilgilendirir. Onun tası sana mı düştü Nermin Hanım?
Ha yani evlensin, evlenmesine karşı değilim ama bu yaştan sonra çocuk sahibi olmak zor.
Aa, ne var canım muhtarın yaşında? Allah nasip ederse insan her istediği yaşta çocuk sahibi olur.
Gülbahar.
Ay bir dakika Ferdi. Muhtarın çocuğunun derdi niye bunu geldi ben onu anlamaya çalışıyorum.
Yahu olmayan çocuğun derdi sizin niye geliyor ya?
Sen muhtarın avukatı mısın?
Ay sen muhtarın aile hekimi misin? <laughs> Adam ister çocuk yapar ister yapmaz. Değil mi? Allah Allah anlamıyorum ki ben ne
Yavrum hakikaten sen de ya.
Shut up kaboz.
Ya bırak bunlar böyle işte.
Yersiz gebelik sinirlenmeleri başlamış. Ay yoksa muhtar yüzünden bana niye çemkirsin? Kesin hamile bu.
Vallahi hayret bir şeysin Nermo. Vallahi hayret bir şeysin ha. Doğmamış çocuğun davasını yapıyorsun.
Çocuk doğuyor Maho, doğuyor.
Ya bırak nereye doğuyor? Daha adam yeni başvurdu evlilik programına.
Muhtarın değil, koparanların çocuğu doğuyor. Yüce Kabzımal, Gülbahar hamile.
What?
Hmm, Junior Karogil yolda.
What?
Ay adam nasıl apıştıysa Türkçeyi unuttu.
Sen nereden biliyorsun?
Test yapmış. Banyoda testi gördüm.
Onun olduğu ne malum?
Pozitif çıktığına göre Ferdi Bey'in değildir diye tahmin ediyorum kaboz.
Ama...
Aması maması yok. Görmedin mi herkesin içinde beni nasıl fırçalamaya kalktı? İnsan kaç yaşında olursa olsun nasipse çocuk sahibi olur diye duymadın mı?
Doğru vallahi. Vay anasını sayın seyirciler.
Ya Gülbahar izgebe.
Hmm. Testin sonucu ne çıktı acaba? Üf, aptal kafam ya. Keşke iki tane alsaydım. Şimdi çıkıp alamam da imkansız. Neyse ya. Zaten düşük bir ihtimaldi. Yanlış alarmdır yanlış.
Yani var ya herkes ançöz esprisi yapıyor. Ben yapınca batıyor arkadaş.
Hay ama şimdi sizin ançüezinize.
Ne?
Yok bir şey aşkım. İyi geceler sana. İyi geceler sana. Bütün iyi geceler miymiş?
İyi geceler hayatım.
Hadi.
Ay çok fena tutuldum Ferdi. Bütün gece uyuyamadım.
O kadar ağırdı ha Gülbahar.
Ya yok, ilaç alınca geçti de ben senin horlamandan uyuyamadım.
Vay anne, doksan derece dik açı olmuşsun.
İç açılarımın çarpanlarını da görmek ister misin ha?
Oo Gülbahar, sen o matematik şeylerini nereden öğrendin ya?
Çocuğu sen de ders çalıştırsan sen de bir iki bir şey öğrenirsin Ferdi.
Ya Gülbahar'cığım çok isterdim. Ha, ama neyse sen sakın doktoru aramayı unutma, olur mu canım?
Babama bak be, konuyu nasıl değiştirdi.
Emre oğlum, sen uyuz mu oldun?
Yo.
Ee, o zaman sabah sabah niye kaşınıyorsun?
Kesinlikle. Ben servis kaçırmayayım.
Hı.
Hadi, hadi çocuğum hadi.
Görüşürüz.
Aklınla git, aklınla gel.
Aman diyeyim Gülbahar. Doktoru aramayı unutma, sen bize lazımsın.
Aman sanki ustabaşısıyla konuşuyor. Ne kadar romantiksin Ferdi.
Olur mu öyle şey Gülbahar? Biz seni sevdiğimizden söylüyoruz. Yani teessüf ederim.
Hadi hadi akşama teessüflerini iletirsin. Hayırlı işler.
Hadi eyvallah.
Hmm, ödü kopuyor. Yatacağım da evin işleri kalacak diye. Sen bize lazımsın Gülbahar. Çok da sevgi cümlesiydi çünkü. Ay nerede bu doktorun kartı şimdi?
Alo Tekin. Muhtarın evlilik programı kaçtaydı? Şu karşıya koy, kaldır şunu. Ha tamam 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 hadi eyvallah.
Yahu. Televizyonda evlilik programı seyredeceğiz diye gittik. İş yerimize televizyon getirdik. Yakışıyor mu bizim gibi iki delikanlıya?
Sanki dedikodu yapmak için seyrediyoruz. Ahbabımız çıkıyor herhalde programa.
Ben onu bunu bilmem. Hal esnafından biri gelirse kapatırım televizyonu, haberin olsun.
Allah'ım sanki izdivaç programı meraklısıyım. Sen sabır ver ya Rabbi. Cimri Bahtiyar'ın dandik televizyonu.
Yani.
Şuraya takalım buradan bunu.
He. Heh, tamam bulduk.
Ekranların, ekranların en hayırlı izdivaç programı Kısmetim Biçim Biçim başlıyor.
Kısmetim biçim biçim, ölürüm
Aa, muhtara bak, fingirdek muhtar. <laughs> Yalnız şu bizim muhtardaki azme bak kardeşim. Millet aylardır sıra bekliyor. Akşam konuştu, sabahına sızdı programa vallahi.
Ee, azimle sızan mermeri delermiş ortağım.
Ah yorulduk değil mi? İyi o zaman artık yavaştan programımızı başlatalım. Evet, bugün de kim var burada? En yeni damat adayımız Muhtar. Hoş geldin Muhtar. Nasılsın?
İddialıyım, ideal koca adayım.
Wow. Muhtar gayet iddialı. Göreceğiz ama ne zaman? Reklamlardan sonra.
Ee, şimdi üç yüz saat reklam girer ha.
Ya şimdi bu reklamlar girdiğinde esnaftan biri gelirse madara olmayalım. Sen şurada bir belgesel programı ara bakalım.
Esnaf fobisi var sende. Vallahi.
Delikanlıyım ben.
İyi, peki. Ha, bu oldu mu?
E burada parçalama falan yok.
Subhanallah.
Tamam tamam kalsın.
Hey be. Her şeyin yavrusu güzel be Ferdi, değil mi?
Yani sen belgesel üzerinden bana ayı göndermesi yapacaksan bak dikkatli ol ha.
Yok be. Harbi konuşuyorum. Çocuk güzel şey be hakikaten be.
Tabii güzel şey ya. Yani hep küçük kalsalar ya. Büyüyüp her şeyi öğrendikten sonra kafa ütülemeseler çok mükemmel olacak ama yani.
O didişmeler de güzel. O da çok güzel olsun.
Ya mesela bak şu yavru ayı. Bak şu ayı bile anasının sözünü dinlemiyor. Anası diyor ki çakalların yanına gitme. Bak meraklı otur şuraya bak. İlla ki oraya gidiyor. Sen şimdi bunu döver misin sabahın bırakırsın bana bak.
Ben yine de çocukları seviyorum vallahi.
Yahu ben de sevmesem ikincisini yapar mıydım? Ama işte yine de bazı problemleri oluyor yani.
Olsun be olsun. Çocuk güzel şey. Vallahi güzel şey. Çocuk.
Bana bak. Sen iki saattir tutturdun çocuk da çocuk diye. Yoksa Nermin Hanım hamile mi?
Ne? Yok be. <laughs>
Nasıl yok be? Ha? Niye o zaman buzağısını kaybetmiş inek gibi iki saattir çocuk da çocuk, çocuk da çocuk diye tutturdun?
Ya ne tutturacağım? <laughs>
Bırak bu işleri Maho, yoksa küçük kaboz mu geliyor?
Kaboz sensin.
Ha, ne bozuyorsun kaboz deyince? Ha, belki de kız geliyor Bambi.
Şu hayvan belgeseli gösteren kanal var ya, senin hayat hikayeni orada yayınlasalar kimse yadırgamaz biliyorsun değil mi?
Ay Bambi'ye kes. Helal olsun sana be. Bu yaşta yet babanın ömrüne bereket.
Aa, arkadaşım yok öyle bir şey.
Var var. Bak bizim Bambi nasıl da duygusallaştı.
Bana Bambi deyip durma.
Tabii canım.